Mesela hiç ilginizi çekti mi bilmiyorum. Hani Kabe'nin o muhteşem görüntüsü, örtüsü falan olmasa normal kubik bir yapıdır. Dört köşe bir yapıdır. Hatta bazen temsili olarak mı anlatırlar, bazen ciddi ciddi mi söylerler? Hani buradan bazen hacca gidenler oraya gidip geldikten sonra ya hani Mekke Kabe'ye gidecektik falan söylüyorlarmış. Oraya döndükleri halde neyi bekliyorlar? Büyük bir zat-ı muhteremin türbesine benzetiyorlar, öyle hayallıyorlar. Çok şatafatlı bir görüntü olmayınca işte dört köşe bir ev, yani bir bina. O örtü de olmasa zaten hiç cazibesi yok gibi. Hiç dikkatinizi çekti mi? İlk yapıldığı andan itibaren bugüne kadar hep aynı yapı niye korundu? Yani yeryüzünde başka mimari biçim yok muydu? Çok daha muhteşem, görsel, insanı cezbeden bir takım mimari tarzlar geliştirilemez miydi? Ama Adem yaparken de böyledir. Aleyhissalatü vesselam döneminde yapılırken de aynı tarz korunmuş. Bugün hala aynı. Defalarca tamirat yapılmış, defalarca onarımdan geçirilmiş. Her seferinde aynı yapı korunur. Sade. Bunun adı nedir? Bunun adı şudur aslında. İnsan denilen aciz varlığın muhteşem, ihtişam sahibi olan Allah fikri karşısında, Allah bilinci karşısında hiç olduğunu temsil eder. Müslümanlar tarih boyunca Kabe onun için çok özel farklı bir mimari tarz yakıştıramamışlar. Ne yaparsanız yapın insan hiçtir Allah'ın muhteşemliği karşısında. Bunun bir nevi görüntüsüdür Kabe ve o yüzden sürekli sadedir, sürekli dört duvardır. Başka mimari tarz geliştirilebildiği halde geliştirilmemiştir. İnsanın aczini, o hakimler hakiminin muhteşemliğini ortaya koyan bir yapı olarak da bu yansır. O yüzden Kabe bir varlık sebebidir. Müslümanların hayat kaynağıdır. Müslümanların tümünün göz bebeğidir. Herkesin yöneldiği yerdir. Bu yönüyle kıyam yeridir. İnsanları ayakta tutan bir değerdir bu anlamda.